Herkese merhabalar. Bugün hem kanaldaki yorumlarda hem de ara sıra canlı yayın açıyorum. İşte son Arcanist karakterini kasma imkanım oldu. O sırada sıkça rastladığım bir soru var. E S O halen oynanır mı? E S O'ya başlanır mı? Hani hem bir yorumda hem de bir iki saniyede açıklanacak bir şey olmadığı için ben dedim en iyisi bunun bir videosunu çekeyim. Hani maddeler halinde hızlıca neden oynanır, neden oynanmaz, kime hitap eder, kime hitap etmez onu bir anlatayım. Artılardan başlayayım. Öncelikle bir dövüş mekanikleri diyorum. Kendi elinize yaptığınız bloklar, atakları savurmaya yarayan dodge'lar, bunların tabii ki de sizin kaynaklarınızı tüketmesi. Hani bunları kontrol ederek daha gerçekçi mekanikler koymuşlar. Bu mekanikler yüzünden oyunu daha hissederek, e, dövüşleri, savaşları daha içinde olarak gerçekleştiriyorsunuz. Sadece savunma değil, ayrıca atak kısmında da mesela bir kısa atak ya da bekleterek şöyle uzun ataklar. Bunlar sizin kaynaklarınızı doldurmanıza da yarıyor. Bu tarz mekanikler oyunun bir artısı. Hani şu anda özellikle bazı bölümlerde, bazı kısımlarda hani ortalamanın üzerinde grafikler olduğunu söyleyebilirim. Hani hoş denilebilecek grafiklerle oynayabiliyor. Oblivion var, Skyrim var, bir Elder Scrolls dünyası var. E bunları oynayıp da ah keşke bunun online olsa diyenler en azından o hevesi size karşılatabilecek bir imkan sunmuşlar. Diğer oyunlara nazaran çok daha hızlı seviye atlama, ilerleme olasılığı var. Mesela burada en yüksek seviye elli. Ben geçen yeni bir karakter, yeni bir sınıf aldım. beş günde tüm loncaların ilerletilmesiyle birlikte yaklaşık beş günde işte üç dört saat oynamayla bitti. Hani bu çoğu M M O R P G oyununda neredeyse imkansız. Oyun hani sürekli şu anda güncellenen, hala aktif şekilde yenilenen, hala firmanın üzerinde çalıştığı bir oyun. Tamamlanıp da sadece bir köşeye atılmış bir proje değil, hala aktif şekilde yeni D L C'ler, paketler, eklentiler, bug'ların düzeltilmesi yoğun bir şekilde hani bunlar yapılıyor. Oyunun en üstün diyebileceğim kısmı bayağı bir hikaye içermesi. Her yerden işte bir görev karşınıza çıkıyor. Birisi üzerinize koşuyor. Farklı farklı hikayeler var. Hani Skyrim'deki herhalde deneyimlerini buraya da aktarmışlar. Her türlü entrika, aşk, ihtiras, savaş, kavga, gürültü her şey var yani. Yani fena da değil hikaye kısmında. Hikaye kısmı bayağı doygun, bayağı ileride. P V E oynayanlar için söyleyemeyeceğim ama P V P oynayanlar, özellikle mesela ben P V P oyuncusuyum. Sadece ana oyunu alarak işlerinizi halledebiliyorsunuz. Zaten P V P setleri, üzerinize giyeceğiniz kıyafetler falan P V P alanlarında satılıyor.
Ha diyelim ki istediğiniz bir tane oyun oldu. Bir aylık üyelik alarak işinizi, o setleri, sevdiğiniz bütün setleri halledip P V P'nize devam edebiliyorsunuz. Oyunun bir de hani performans kısmı var. Online oyunlarda nasıl olması gerekiyorsa çoğu M M O R P G'de hani düşük sistemlere de düşünen, aşırı zorlamayan, performansı, akıcılığı gayet yerinde bir oyun. on on beş senelik bir sistemde kullandım. O bile çoğu yerde, Cyrodiil dışında hani beni üzmedi. Sürekliliğim olmayabiliyor, oynayamama durumum olabiliyor. Ama mesela benim bu setim varsa bunlar, yeni bir patch gelse de, atıyorum bir iki yıl hatta üç beş yıl gelse de bunların üzerinde yeni iyileştirmeler ya da biraz aşağı çekmeler olabilir. Buff, nerf deniyor. Bunlar gerçekleşebilir ama hiçbir setiniz tamamen ikinci sınıf, tekrardan karakteri yeniden kasmak, yeniden seviye aldırmak ya da üstünüz başınız tamamen artık hiçbir işe yaramayan çöp, e, tabir edilen seviyede olmuyor. Ben bazı karakterlerimde atıyorum beş sene önce ne giyiyorsam hala onları giyiyorum ve hala istediğimi alıyorum. Şimdi böyle de bir avantajı var. Özellikle çok zaman ayırmayanlara ya da ayıramayanlara bu çok büyük avantaj. E, oyunda çok geride kalmış olmuyorsunuz. Çok zaman ayırmazsanız öyle bir avantajı var. Mesleklere geleyim. Şöyle, mesleklerde çok kolay ilerliyorsunuz. Yani kabaca şöyle anlatayım. Mesela Jewel Crafting diye böyle zinet eşyası, takı üretim var. Bu normalde hiç işinize yaramayan mesela şu yüzükleri ben alıp kırdırdığımda benim mesleki ilerlemem sağlanıyor. Bu kadar kolay. Birkaç tane daha meslek var. Onunla da malzemeleri alıp durmadan üretiyorsunuz. Mesela alkemi gibi, kimyacılık. Bu her yer için geçerli değil ama bir Cyrodiil diye P V P savaş alanı var. Mesela burada işte kuşatmalar hoşunuza gidebilir. İşte trebüşetlerle, mancınıklarla, kalaputlarla, işte kapıları, kale kapılarına koç başlarıyla saldırarak, balistalarla saldırarak farklı bir hoşunuza gidebilecek kuşatmalar ya da savunmalar gerçekleştirebiliyorsunuz. Hani bu da ekstra bir hoş mekanik diyelim. Şu an benim üzerimde bile ya da benim envanterimde bile farklı farklı bir sürü set var. Bu oyunda hiçbir set diğer setten daha düşük sınıfta değil. Sadece şöyle bir olay var. Bakın mavi atıyorum orta seviye, üçüncü seviye diyelim. Morlar bir üst seviye, dördüncü seviye. En üst seviye altın rengi beşinci seviye diyelim. Bir beyaz renk var. Hani giriş seviyesi. Bir yeşil var ikinci seviye. Bunun dışında bütün setler aynı kaliteye farklı farklı yükseltilebiliyor. Yani siz karakterinizi şurada bir sürü yetenek olduğu gibi bir sürü farklı set ve eşit seviyeye getirilebilecek set olduğu için özelleştirebiliyorsunuz. Bu da şöyle bir olay ortaya çıkartıyor. Mesela Atıyorum bu Stamina Nightblade diyelim. İnternette bir rehber aradığınızda herkesten farklı farklı Stamina Nightblade seti görebilirsiniz. Mesela ben de hiç bilmediğimde bir bakıyorum. Ama ondan sonra kendim yapmaya başladığımda benim setim hiç kimseninkine benzemiyor da olabiliyor. Böyle de bir esneklik, yaratıcılık imkan tanıyor. Bir de oyunun bir güzelliği var. Mesela ben bunu zamanında ya yanlışlıkla ya da beğenmediğim için şu kemeri yaktım diyelim. Şurada işte şu anda fullenmiş transmute kristaller var. Bir tane üretim yerine gidiyorsunuz. Zamanında yaktığınız, beğenmediğiniz eşyayı eğer istiyorsanız tekrardan üretebiliyorsunuz. Böylece bir kere bir yanlış yaptığınız için o eşyanın peşinde sürekli düşürmek için uğraşmanıza gerek yok. Bu da ayrı bir güzellik. Size bir de görsel olarak da karakterinizin farklı farklı davranışlar içerisinde bürünmesini sağlayan ve de kıyafetlerinizi tamamen özelleştirebileceğiniz yüzlerce seçenek veriyor. Şu setin mesela motifini üzerinize uygulayabilirsiniz. Böyle de bir görsel özelleştirme imkanı tanımışlar. Bu da güzel. Şimdi bu güzelleri anlattıktan sonra bir de eksi yönlerine gelelim. Bir, oyunu diyelim ki izlediğiniz yayından ya da bir yerde duydunuz. Hadi beğendiniz, satın alacaksınız. Geldik satın alma kısmına, böyle bir manzara çıktı karşınıza. Standardını almak istiyor musunuz? Tamam. Hadi on iki dolar. Bunu almak ister misiniz? İşte buna otuz yedi dolar demişler. Eski büyük paketleri de içeren bütün geçmişi de size satıyoruz diyorlar. Ondan sonra oyunda bir de Crown sistemi var. Böyle Crown Store diye. Crown'da burada da satın almalara yarayan şu. Yani esasında taç anlamına geliyor Crown. Sadece market alışveriş yapabileceğiniz. Bir de bunu satıyorlar. Demin göstermiştim işte bütün, eğer son paketi alırsanız bütün önceki büyük güncellemeleri veriyorlarmış. Ama bir farklılık da burada çıkıyor. Bir o büyük paketler var. Bir de bu küçük D L C'ler var. Durmadan yeni bir oyuncunun kafasını karıştıracak. Mesela şu büyük bir pakettir. Zaten üç bin beş yüz crown'a satılıyor. Bu küçük bir D L C diyelim. Bu da bin beş yüz crown'a satılıyor. Yani ama bir yeni oyuncunun tamamen kafasını karıştıracak, korkutacak bir noktada bu işi pek ayarlayamamışlar. Ha, bana şu anda anlaşılır geliyor ama başarılı bir pazarlama ya da satış manzarası mı? Bence değil. Ondan sonra daha önce dediğim gibi aylık abonelik. Aylık abonelik de şunu veriyor. Şu son Gold Road, mesela bu en son büyük eklenti çıkmış. Abone olursanız bunun dışındaki tüm harita size açılıyor. Tüm eklentilere sahip olabiliyorsunuz, girip çıkabiliyorsunuz. Ve ayda bunu dokuz dolar ödeyeceksiniz. Ha, bu da zevk meselesi, yani oyunu beğenip beğenmemek nasıl zevk meselesi ise Bu da herkesin kendi bütçesi, yani dokuz dolar istiyorlar. İşte zaten dolara dönüldü. Yani Steam dolara döndürdü. İşte başka yerlerde de artık nedir durum tam bilmiyorum da burada dokuz dolar istiyorlar. Artık onu da herkesin kendi takdirine bırakıyorum. Tamamen P V E kısmını, bütün harita, her şey açık olarak istiyorum diyenler de böyle bir maddi kısımla karşılaşıyorlar. M M O R P G'lerde çoğunda vardır binek sistemi. Bu oyunda biraz enteresan. Şöyle herhangi bir binek
You look like you know your way around a riding beast.
stable denilen yere geliyoruz.
My fine mounts.
İlk bineğiniz kırk iki bin yedi yüz. Oyuna yeni başlayan birisi hemen buna ulaşabilir mi? Buradan bir zorlanır. Hani çok büyük bir para değil. Yeni başlayan bir kişi biraz zamanını alabilir. Şimdi buraya geliyoruz. on altı saatte bir hız, işte dayanıklılık falan, taşıma kapasitesi sıfırdan altmışa kadar yükseltebiliyorsunuz. Bunu on altı saatte bir bir tanesine veriyorsunuz. altmış, yüz yirmi, yüz seksen. Yani on altı saatte bunu çoğu kişi günde bir kere yapacaktır. Yani ben size söyleyeyim, kimse on altı saatte bir yapmaz. yüz seksen gün ediyor. Yani yarım yılda bu fulleniyor. Şurada benim pingim gösteriliyor. yüz on üç. Şu anda hiçbir şey yapmıyorum. Cyrodiil denilen büyük savaş alanı vardır. Orada bu biraz daha yükselir. yüz on üç artık online oyunlar için kötü noktada. altmışlarda yetmişleri görünen bir rahat rahat Türkiye'de de görülen bir ortamda çoğu oyunda. Hani yüzler yüz onlar hoş değil. P V E'ciler çok rahatsız olmayacaktır da P V P'ciler de küçük. Şu Battleground P V P alanları. Buralarda pek lag sizi rahatsız etmeyecektir. Ama işte bu Cyrodiil denilen alana girdiğiniz anda bunlar bu ping yüz kırklara hatta yüz kırk üzerlerine falan geldiği zaman beklenmedik bir şekilde ölebilirsiniz. Öldüğünüzü fark etmeyebilirsiniz. Böyle hareket ederken sanki buz pateni yapıyormuş gibi bir his oluşabilir. Oyunda bir de mesela böyle ön bar arka bar vardır. Bar değişimini kaçırabilirsiniz. Yani bir sürü esasında kabul edilemez bir lag olabiliyor belli dönemlerde, belli anlarda. Bir de loncaların yetenekleri geliyor. Siz istediğiniz kadar seviye atlayın. Fighter Guild'inin bir yeteneğini mi istiyorsunuz? Daedra gibi undead'leri öldürürseniz ben bunu seviye atlatırım diyor. İşte Mage Guild'i, bakın benim hala karakterim full seviyede değil, altıda kalmış. Neymiş? Ben mor kitapları okuyacakmışım ya da Mage'lerin görevlerini yapacakmışım. Psichic Order ayrı uğraştırır. Tabi bu görsel herkese göre değişir de yer yerde oyun hafif grafik olarak güncelliğini yitiriyor. Yaşını göstermeye başlıyor diyelim. Özellikle olumsuz kısmından da bahsederken bu Cyrodiil Cyrodiil demiştim. Oraya bir en azından gireyim, oradan konuşayım dedim.
Şu şekilde üç kısmı mavilerin, kırmızıların ya da sarıların, işte renk olarak söylüyorum, kapıştığı yer. Kendi dinamikleri var her neyse. Burada beş yüz altı yüz kişi de birbirine giriyor olabilir yoğunluğa göre. Tasarlama konusunda, optimizasyon konusunda, ping konusunda hani güzel kurgulanamamış. F P S'yi biraz o yüzden de aşağı çektim. Güncel bir bilgisayar bile, hani aman aman olmasa da güncel bir bilgisayar bile ellilere altmış altlarını görebiliyor bir anda. Ya doğru kurgulanamamış ya da bir şekilde oyun motorunda ya da bir şekilde iyi kotarılamamış iş. Hem ping olarak, hem gecikme olarak, hem internet olarak, hem de ekipmanları zorlayabilen bir yapısı var. Hani oyunun olumlu taraflarından bir tanesi sürekli güncelleniyor. İşte ekip durmadan üzerinde çalışıyor, yenilikler geliyor demiştim. P V P oyuncuları, bir şurada arena var, bir de bu Cyrodiil var, sorumlu Cyrodiil. Pek P V P oyuncularını tatmin edecek yenilikler, düzenlemeler gelmiyor. Hani P V P oyuncuları biz ikinci plana atıldık mı sorusunu soruyorlar. Pek P V P konusunda yenilikler yok. Şimdi yeni başlayanlar, ben kendi başladığım anları bile pek zar zor hatırlıyorum. Öğretici kısım yok. Giriş kısmı yok. Bu da şöyle, en basit şeyleri kaçıran oyuncuların varlığına sebep oluyor. Esasında çok da hatalılar mı? Bence değiller. Ben bile oturup da bir tane rehber çekmiştim. Nasıl vurulması gerektiğini ben rehberde anlatıyorum. Mekanikleri anlatmam dışında bir de bir soru daha geldi. Oturdum onu da rehberini çekmek zorunda kaldım. Karakter oluşturma ekranı. Karakter oluşturma ekranında şöyle bir şey. Mesela Wood elfler, orman elfleri diyelim. Bana soruldu ya ben ne hiçbir şey anlamadım, nasıl karakter oluşturacağım diye. Orman elfi işte ağaçları çok severler, ok kullanırlar, ağaçları tırmanıp güzel ok atarlar falan yazmışlar. Harici internet sitelerinden öğreniyorlar gerçekleri. Esasında atıyorum orman elfleri yüzde beş daha hızlı okları öğrenirler. Staminaları beş yüz daha fazladır. Bu tarz şeyler var. Ama bunu oyun oluşturma ekranında anlatmıyor. Onu da rehberini çekmek zorunda kaldım. Bir eleştiri konusu da yani hani bu özel, hani Türkiye'nin oyun dünyasındaki yeri, pazardaki yeri nedir her neyse, bu oyunda Türkçe yok. Türkçe altyazıyı mod olarak indirebiliyormuşsunuz herhalde. Harita kısmında eleştiri alınıyor. Ne mini harita, ben şimdi alıştığım için ben, benim için hiç sorun değil ama ne bir sağda solda bir mini harita var, ne transparan bir harita var. Harita yok. Yani hani M'ye basıyoruz buradan ya da şöyle işaret koyuyoruz. İşte üstteki pusula var. Pusulalardan yani ben alıştım ama yok yani.
Bakın ben mesela mesleğimde ilerlediğim için bazı şeyleri açmışım. Mesela şu kaldı. Bir eşya alıp kırdırmam lazım bunu açmak için. Bir de bunu açtığımda belki bir aydan fazla, belki işte bir hafta daha uzun, bir hafta daha kısa. Buna benzer hani uçuk sürelerde de araştırma tamamlanabiliyor ilerledikçe. Mesela bu artık en sonuncusu olduğu için bayağı uzun sürecek. Ayrıyeten bazı motiflere ihtiyaç var. Onlar da inanılmaz pahalı olabiliyor. Yani üretimin en uç seviyeleri, en ileri seviyeleri hem çok zaman istiyor hem de aşırı pahalı olabiliyor. Onun dışında Skyrim'in belli bölgeleri, belli haritaları bile olsa da hani ben Elder Scrolls'un tek kişiliklerini oynadım da orada tamamen birebir bunu bulayım diyenler, hani bu oyun bir M M O R P G, hani çoğu M M O R P G'de neler dönüyorsa bu oyuna da yedirmişler. Hani birebir bekleyen biraz üzülür. Ha ben şöyle gerçeği de söyleyeyim. Skyrim'i bile, e, bir kere bitirdikten sonra, hafif öğrendikten sonra Skyrim bile kolay esasında. Ama ilerleyince tamamen o Skyrim'in zorluğundan, o atmosferinden kopma gerçekleşiyor. Oyunun bazı bölgeleri sadece öyle yaratıklar boş boş duruyorlar. Yani son söz olarak işte bir sürü olumlu ve olumsuz yönünü söyledim. Bol hikaye, doygun bir hikaye, biraz lag, farklı mekanikler, hani ortalama ortalama üzeri grafikler, yeni bir heyecan isteyenler için yani denenebilir, e, hatırı sayılır M M O R P G'ler içerisinde de var olan bir oyun kendisi. Seçenekler arasında ben iyileri, kötüleri, olumlu, olumsuz yanları söyledim ama bu iş tamamen zevk meselesi. O yüzden hani ben oynansın ya da oynanmasın demiyorum. Ben elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Gerisi kişinin kendi istemesi, canını çekmesi, kendine yakın bulması ile ilgili bir olay. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.